Samsun Canlı Haber T V olarak Samsun'un Çarşamba ilçesindeyiz. Çarşamba'da yaşayan gençlere yöneticilerden ne istiyorsunuz diye sorduk. Bakalım ne cevaplar aldık. Genç olarak yöneticilerden ne istiyorsunuz?
Öncelikle iş imkanı daha fazla arttırılmalı. Yani asgari ücret aslında şu anda ideal bir rakamda ama daha da fazla artış olabilir.
Ee, ne bileyim, şimdi iş konusunda herkes sıkıntı çekiyor. Öncelikle gençler, daha doğrusu üniversite okumayanlar sokakta geziyor. Yani öğrenci dediğin insan iş imkanı olması lazım. Bir yere girdiği zaman her türlü iş imkanının olması lazım. Asgari ücretli. Şu anda bizim maaşlarımız asgari ücret değil. Yani bu, böyle bir mekanda asgari ücret alınması lazım. Bu da yani ekonomiden kaynaklanan bir şey. Yani ekonominin biraz daha hallolması lazım. Bunları talep ediyoruz.
Çarşambaya alışveriş merkezi. Başka yok zaten hani aklıma gelen. Sadece alışveriş merkezi. Çarşambada yok. Millet Samsun'a gidiyor. Hani neden Samsun'a kadar kendimi yorayım? Çarşamba kazansın daha iyi yani.
Yani genel olarak iş istiyoruz. İşsiziz.
Kütüphane olabilir. Ondan sonra eğlenebileceğimiz bahçeler olabilir. Çay bahçesi eskiden mesela Gazi Parkımız vardı. Çay bahçesi herhangi bir şekilde vardı. Ama onları kaldırdılar. Mesela Emirgan yapıldı onun yerine. Ama onun yerine Gazi Park yerinden gelse böyle çay bahçemiz, ailelerimizle oturabileceğimiz, herhangi bir şekilde konuşabileceğimiz, etrafımızda arkadaşlarla sohbet edebileceğimiz bir yerimiz yok zaten. Sonra spor alanlarımız hep ücretli olduğu için gençlere ve herhangi birine böyle ücretsiz bir spor salonu herhangi bir şey yapılsa daha güzel olur bence. Ee, ondan sonra kafeler mesela, kafede bir arkadaşınla oturduğu zaman yani rahatsız olabileceğin bir ortam olmaması lazım. Mesela kitap okuma yerimiz yok, kütüphane olabilir.
Lise diploması olmadan kesinlikle hiçbir yerde iş imkanı yok. Kesinlikle yok. İş istiyorum.
İş kurulabilir ya çarşambaya. Çok sokakta insan var. İşe girebilir.
Genç olarak yöneticilerden Türkiye'nin iyi bir yönetilmesini istiyoruz. Bu, bu Türkiye'nin kalkınmasını istiyoruz. Başka ne isteyebiliriz?
Daha iyi bir çalışmalar bekliyoruz kendilerinden. İş imkanı açsınlar.
Geleceğimizi daha iyi yapması için e, ülkemizin daha huzurlu, daha terör olaylarından e, uzak, e, vatandaşlarımızın mutlu olmasını isterim, onları isterim yani. İş imkanı yok. Çarşamba bu yüzden dolayı göç veriyor devamlı Ankara'ya, İstanbul'a. Ondan dolayı çarşambada daha iyi şeyler düşünülebilir. Yani fabrikalar olabilir. Mesela hazır şeker fabrikasımız var, kapandı.
İş imkanlarının daha yaygın olması gerekiyor. Hani e, onun haricinde gençlere yönelik sosyal faaliyetlerin daha çok olması gerekiyor. Benim düşüncem bu şekilde.